Hoş geldiniz. Evet, yeni bir yorumdayız. Tuttuysanız hemen başlayacağız. Evet, görüyorsun. Değişik bir fal gene. Başlıyorum o zaman. Ee, aslında bir bıkkınlık, ne bileyim bir tükenmişlik hissi var sanki burada. Çünkü üstünde, evet dediğim gibi iyice emin olmak istedim. Üstünde bir adam var sanki. Ee, ve bu kişi senin sanki böyle ne bileyim sana bir sıkıntı veriyor. Sanki bu adamın altındasın ve bu senin sırtında bir kambur gibi hissetmişsin sanki. Bu patron da olabilir. Yani seni sürekli bir şeyler yap, şunu yap, bunu yap diyen bir aile büyüğün de olabilir bu. Ne bileyim sana bir ağırlık hissi vermiş. Ee, bir yol ayrımına girecek olabilirsin. Yani bu kişiyle belki de biraz belki de biraz bundan uzaklaşmak istiyor olabilirsin. Şurada sinirli bir surat çıkmış. Çünkü sen bundan uzaklaşınca hani bu biraz sinirlenecek sanki. Hemen şurada görüyorsun bir hani balık adam gibi, dalgıç gibi bir sembol çıkmış. Genellikle bu güzeldir. Kısmet, hayırlı haber, temiz tarih gibi şeylerle ilişkilendirilir. Balık bolluk, bereket, zenginlik, maddi kazanç, güzel bir gelecek. Ee, yaklaşan bir fırsat var. Elde edeceğin bir kısmet. Şurada da bir balık var. Görüyor musun? Bak balığın ağzında da bir şey var. Şu görüyorsun. Hani çupra gibi şekli olan bir balık. Ağzında da yem gibi bir şey var sanki. Henüz tam çıkmamış. Kafası var sadece. Gövdesinin alt kısmı yok henüz. Yaklaşan bir fırsat hani daha gelmemiş zaten. Elde edilecek kısmet, ne bileyim maddi manevi bereket simgeler bunlar bize. Şu dipteki balık adamı gördün zaten, görüyorsun.
Şunlar da kabarcıkları zaten. Evet. Ee, dediğim gibi şansın sana doğru geliyor aslında. Yakın zamanda para, iyi bir iş, belki bir evlilik. Hani özellikle bekarlar için hayırlı kısmet veya müjdeli bir haberle de karşılaşabilirsiniz. Ee, bu balığa, e, hani bu deniz adamının balığa yönelmesi arzularınız, hani ne arzuluyorsan o zenginlik, huzur, ilişki vesaire hani gerçekleşeceğine, çabaların başarıyla sonuçlanacağına işaret ediyor. Balık adam sıkıntıların bitişi, ferah bir dönemi de simgeliyor bizim için. Hani aklın çok karışık, bakar mısın? Yani birden fazla şeyi düşünüyorsun, çok fazla şeyi düşünüyorsun, çok fazla insanla uğraşıyorsun sanki. Hani kapı var ama sen onu tut, hani tutmuş oradan geçmek sanki istemiyor gibisin. Hani ellerinle böyle diretiyor gibisin sanki. Hmm, emin değilsin bu kapıdan. Belki Belki de sorumlu olduğun insanları bırakmak istemiyorsun. Hani sanki sen onları geride bırakırsan, onlardan ayrılırsan sudan çıkmış balık gibi hissedeceklerini mi düşünüyorsun? Ya da sen onlardan uzaklaşırsan öyle hissedeceğini mi düşünüyorsun? Yani onların zarar görebileceğini falan düşünüyor olabilirsin de. Bunun için onları geride bırakmak istemiyorsun belki de. Sorumluluklar seni sırtında bir yük haline gelmiş aslında ama bu sorumluluklardan da sanki kurtulamıyorsun, kurtulmak istemiyorsun belki. Hani bazı kısmetler var gene şuradan. Hmm, hayatına geliyor bunlar ama yani bazı şeyleri hani şeylere bağlı olabilir. Yasal süreçler var gibi görünüyor. Hareketli bir dönem gelecek bu yasal süreçlerle ilgili ya da bunlardan sonra. Çünkü hani senin lehine olursa hareketlenecek biraz hayatın. Burada yani bu yasal süreç çözümlendiğinde bu sana gelmesi için gereken neyse o çözümlendiğinde artık ne bekliyorsan, evet, hareketli bir döneme gireceksin. Yapmak istediklerini sıraya koymuşsun sanki, tek tek yapmaya başlayacaksın gibi. Evet, kısmetler var, büyük kısmetler var ama dediğim gibi kafan çok karışık. Ne yapacağını tam bilemiyor gibisin sanki.
Ailede bazı kişilerle aram bozuk olabilir. İki taraflı bir, e, yani iki kişi birbirine sırtını dönmüş gibi. E, hata iki tarafta diğerinin hatalı olduğunu düşünüyor. Özür dilemesi gerektiğini, karşı tarafın özür dilemesi gerektiğini düşünüyor. Yani kimse kendisinin suçlu olduğunu düşünmüyor. Evet, sıkıntılarımız görüyorsunuz var ama dediğim gibi kısmetler de geliyor haneye. Büyük kısmetler falan gelecek. Bekleniyor. Ha, bazı insanlar diyor bekliyoruz bekliyoruz niye gelmiyor? Şimdi bu, bu kolektife bakıldığı için şimdi herkese tek tek bir şey diyemiyorum. Sen uyanları al. İnşallah o da gelir. Evet, büyük bir aralanma var görüyor, görüyorsun. Açılmalar var. Şurada hmm, evet kocaman bir balığın var. Bir de bir kedi gözü var. Tek çıkmış bir kedi gözü. Yani burada evet büyük bir balığın var. Aralanmaların da var. Yani belki şimdi balık var ya kısmet. Kısmetin hemen arkasında bir kedi gözünün çıkması. Kedi normalde güzeldir ama e, balık da sever hani. <laughs> Kısmetinde bazı hani dikkatli olman gerekiyor. Çevrendeki ne bileyim bazı detaylara dikkat etmen gerekiyor olabilir insanlara. Hani onları yakından gözlemleyerek onlar hakkında bir fikir sahibi olmalısın. Yani mutlak başarı istiyorsan e, insanları iyi gözleme, gözlemlemelisin. Hani kimlerle güvenilir ilişkilerin olacağına hani sen karar verebilirsin ancak. Yani bu bu kısmetlerini kaçırmamak için balıklarını, kısmetlerini, insanları doğru okumalısın ki yanlış insanlara güvenip kandırılma.
Evet, büyük bir aydınlanma var. Orada büyük bir tavuk yatıyor. Yatmak üzere. Hani bu gurka yatmak denir ya. Beyaz bir tavuk geldi. Hanenin içine girmesi için tabii ki hani girmişti aslında. Orada şimdi kuluçkaya yatma zamanında. Evet, bunda çok bir şey çıkmadı ama çıkanları gördüklerimi söyledim. Belki sen benden daha fazla şey görüyorsun orada. <laughs> Evet. Bu kartları çekmeye, melek tarotlarını çekmeye karar verdim. Şimdi hmm, kupa dörtlüsü bize burada diyor ki elinde kupa olan bir melek var, görüyorsun. Üç kupa kenarda, birisi elinde. Yani bu bir memnuniyetsizliği gösteriyor aslında. Elindekileri fark edememe durumunu gösteriyor. Hani önüne sunulan fırsatlara karşı bir isteksizlik veya duygusal bir mola ihtiyacı gibi bir şey bu. Yani elindekine bakarken çevresindekileri fark edemiyor gibi. Ee, İmparator düzeni, otoriteyi kurma, kontrolü ele alma isteği var sende. Yani hayatında bir yapı kurmak istiyorsun. Hani kupa dörtlüsünün o pasif enerjisinden bir kartla çıkmaya çalışıyorsun gibi. Bir anda böyle çıkamıyorsun tabii ki. Ama Asa Prens'in de gelmesi yeni bir heyecan, bir haber veya yaratıcı bir kıvılcım yanıyor hayatında. Çakıyor böyle. Hani bir şeyler yapma isteğin daha da artıyor. Toy ama enerjik bir adım atabilirsin. Tılsım kralı e, maddi güç, ne bileyim, e, istikrar, başarı, otorite, krallar otoritedir ya. E, hani hedefin aslında somut bir güvenle inşa etmek olduğunu gösteriyor. Zenginlik ve konfor arayışı baskın çıkıyor biraz. Ters bir ay geldi. <laughs> Tılsım Prensi hemen arkasından gelmesi, evet, yeni bir iş fırsatı veya eğitim süreci var senin için. Bir öğrenme süreci var. Tılsım Kralı'na giden yolda atılan küçük ama sağlam gerçekçi bir adam, şey adım Tılsım Prensi oluyor senin için. Hem e, e, hemen arkasından gelen kupa dokuzlusu bize diyor ki dilek, bu dediğim gibi bir dilek kartıydı. Bu daha önceler açılımlarımızda söylemiştik. Duygusal tatmin, huzur, her şey yolunda hissi var. Emeklerinin karşılığını alacağından eminsin. Doyum noktasındasın aslında. Ee, biraz daha içsel çatışmalar ve aşılması gereken engelleri temsil ediyor geri kalan kısım bize. Ee, kartlarımıza bakarsak. Şimdi ters ay belirsizliklerin hani dağılmaya başladığını gösteriyor. Normalde ay belirsizlikler, şüpheler, korkular ya. Belirsizlikler dağılmaya başlıyor. Gizli kalan şeyler gün yüzüne çıkacak. Korkuların asılsız olduğunu fark edeceksin. Hani yanılsamalardan kurtulacaksın. Hemen ardından gelen kılıç dokuzlusu uykusuz geceler, kaygı, aşırı düşünme, kendi kendine kurma. Hani zihnin içinde yarattığın hapishane seni yoruyor aslında ama e, geçici bir durum olduğunu söylüyor bu kart bunun. Ters aziz geleneklere baş kaldırı ya da ne bileyim yanlış yönlendirme. Hani kendi inançlarını sorgulamaya başladığın bir döneme girecek, girmişsin. Hmm, mevcut kurallara uymak istemiyorsun aslında. Özgür olmak istiyorsun. Belki de birinden aldığın tavsiye seni yanıltıyor olabilir. Tavsiye verenlere de dikkat etmelisin. Tılsım onlusu, hmm, aile mirası, uzun vadeli başarı ve köklü değişimler ifade eder. Maddi olarak en yüksek zirveyi temsil eder bize. Ters bir şövalye, tılsım şövalyesi. Ee, bir şeyleri tıkanması, durağanlık, ya bir rutine hapsolma hissi veriyor sana. İşleri beklediğinden yavaş ilerlemesi seni sabırsızlandırıyor gibi sanki. Ve son olarak gelen imparator, imparatoriçe bize diyor ki yani olgunluk, bereket, bolluk, ne istediğini biliyorsun artık, tahtına kurulacaksın ve her şey senin elinde. Kontrolü ele alacaksın. Kendi krallığını kurma ihtiyacın var. Yani İstediğin her şeye ulaşmışsın artık kraliçesin. Yani genel olarak duygusal bir isteksizlikle başlayan büyük bir maddi ve otoriter gücü, hani doğru güce doğru evriliyor bu açılım. Hani başarıya giden yolda en büyük engelinin kendi zihninde kurduğunu söylüyor aslında bize. Korkularını yenersen arzuladığın o konforlu ve güçlü hayata ulaşman an meselesi diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük açılımımız bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Uyanları alın. Hoşça kalın.